Herkese Londra'dan selamlar. Futbolun beşiği İngiltere'de futbolla ilgili bir video yapmazsak olmazdı. Şu anda Arsenal'ın iç saha maçlarını oynadığı Emirates Stadı'nın önündeyiz ve İngiltere futbol tarihi hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. FIFA'ya göre futbola benzeyen ve bilimsel kanıtlara sahip ilk oyun M.Ö. 300-200 civarında Çin'de askeri eğitim amacıyla oynanmıştı. Daha sonra çeşitli sebeplerle çeşitli yerlerde futbol oynansa da modern futbolun ilk olarak İngiltere topraklarında oynandığı biliniyor. Domuz derisinden yapılma oval bir topun peşinden koşturan insanlara dair kayıt 1170 yılına aittir. İlk ortaya çıktığı andan itibaren İngiliz gençler futbola çok düşkündü. İskoçya'yı fethetmek isteyen 2. Edward, İngiliz gençlerinin bir topun peşinde koşturmaya gösterdikleri ilgiyi orduya katılmaya göstermedikleri için ilk defa futbolu yasakladı. 1409 yılında futbol kelimesi İngilizce literatürüne girdi ve bu dönemde futbol oynayanlar 20 peni ve 6 gün hapis cezasıyla cezalandırılmaya başlandı. İlk ortaya çıktığı andan itibaren çeşitli şekillerde cezalandırılmaya ve engellenmeye, yasaklanmaya devam eden futbol, gençler arasında şevkini hiç kaybetmeden oynanmaya yıllarca devam edecekti. Kuralları ve standartları olmadan İngiltere'nin her şehrinde, bölgesinde, okulunda farklı kurallarla oynanan futbol 19. yüzyılın ikinci yarısında bir dönüm noktasına geldi. İngiltere'deki bazı okullar birbirlerine karşı oynamak istediklerinde bu kuralları düzenlemek zorunda kaldılar. 1848 yılında dünyanın bilinen ilk futbol kuralları, ilk yazılı futbol kuralları olarak bilinen Cambridge kuralları ortaya çıktı. 12 okul takımı temsilcisinin bir araya gelmesiyle oluşturulan Cambridge kurallarına göre aynı takımdan oynayanlar aynı renk forma giyeceklerdi. Topa sadece kaleci elle dokunabilecekti ve oyuncular topa sadece ayaklarıyla müdahale edebileceklerdi. Cambridge kuralları İngiltere'de futbolun ve benzeri sporların gelişiminde çok etkili oldu. Futbolun kuralları standartize olmaya başlarken futbol kulüpleri de tarih sayfasındaki yerlerini almaya başladılar. Dünyanın ilk futbol kulübü olan Sheffield Futbol Kulübü 1857 yılında kuruldu. Onu aynı bölgede kurulan 15 takım izledi. Ard arda birçok futbol takımının kurulmasıyla düzenleyici ve idari bir organın yokluğu daha fazla hissedilmeye başlandı ve bu şartlar altında İngiltere Futbol Federasyonu ortaya çıktı.
İngiltere Futbol Federasyonu 1863 yılında Londra'da yaptığı ilk toplantı sonucunda futbolun kurallarını yayınladı. Daha önce yayınlanmış olan Cambridge kuralları sadece 12 takımı kapsıyordu. Oysa İngiltere Futbol Federasyonu'nun yayınladığı kurallar İngiltere'deki tüm takımlar için geçerliydi. 13 maddeden oluşan bu kurallara göre futbol sahası standart bir hal aldı. Ayrıca santra noktası, free kick, golün ne şekilde geçerlilik kazanacağı, maça başlarken yazı tura atılması, aynı takımdan olan oyuncuların aynı renk forma giymesi gibi kurallar standartlaştırıldı. Federasyonun bu kuralları yeni bir spor dalının ortaya çıkmasına da neden oldu. Bir grup sadece ayakla oynanan futbolun çok sıkıcı olacağını ve elle müdahalenin önemli olduğunu, hatta rekabetin futbol için çok önemli olduğunu düşünüyordu ve bunlar federasyondan ayrılarak yeni bir spor dalı olan rugby'nin ortaya çıkışına sebep oldular. İngiltere Futbol Federasyonu sayesinde İngiltere'de futbolun kuralları netleşmiş oldu. Ancak zamanla ihtiyaçlara göre bu kurallar çeşitlenerek ve değişerek futbol kurallarının gelişmesine neden oldular. Mesela 1870 yılında kalecinin de takıma dahil olmasıyla her takım 11 kişiden oluşuyordu. 1871 yılında hakem federasyonun kurallarının geçerliliğini kontrol eden kişi olarak sahalarda yer almaya başladı ve 1872 yılında kaleciler kalelerini korumak için ellerini kullanabilmeye başladılar. İngiliz kulüplerinin mücadele ettiği ilk futbol yarışması FA Cup 1872 yılında 12 futbol kulübünün katılımıyla organize edildi. Peki İngiltere'de ortaya çıkan futbol bütün dünyaya nasıl yayıldı? Demiryollarının gelişmesiyle birlikte önce İskoçya, İrlanda ve Galler'e, ardından İngiliz denizciler vasıtasıyla tüm Avrupa'ya ve İngiliz kolonilerine ve son olarak da İngilizlerin demiryollarını yaptıkları Brezilya ve Arjantin'e yayıldı. Ve buralardan da bir salgın gibi çok hızlı bir şekilde bütün dünyaya. 1800'lü yılların sonlarına doğru Osmanlı da bu salgından nasibini aldı. Selanik'te yakılan ilk ateş Bornova çayırlarına kadar yayılacaktı. Ve İngilizlerin etkisiyle Osmanlı'da bilinen ilk futbol kulübü İzmir'de kuruldu. İngiltere vasıtasıyla Osmanlı topraklarında kurulan ilk futbol takımının İzmir'de bulunması bir tesadüf değil tabii ki. Çünkü o dönemde İngilizler ticaret yaparken İzmir limanını çoğunlukla kullanıyorlar ve yerleşim yeri olarak da İstanbul'dan daha çok İzmir'de yaşıyorlardı.
Bu İngiliz oyunu İzmir'den sonra İstanbul'u Moda ve Kadıköy çayırlarını da etkisi altına aldı. 1897 yılında İzmir-İstanbul karmalarının yaptığı futbol maçı Osmanlı topraklarında yapılan ilk futbol maçıdır. Dönemin hafiyelerinden kaçmak için İngilizce isimle kurulan Black Stocking ilk Türk futbol takımıdır ve Fuat Hüsnü Bey ile Reşat Danyal Bey tarafından kurulmuştur. İstanbul'da futbol maçlarının yapıldığı Papazın Çayırı ise bugün Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın bulunduğu alandır. Tekrar İngiltere'ye dönecek olursak yine bir ilkle karşı karşıyayız. İlk resmi uluslararası futbol maçı 1872 yılında İskoçya ve İngiltere arasında oynandı ve 0-0 beraberlikle sona erdi. Ve 1884 yılında İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler'in katıldığı ilk uluslararası futbol turnuvası düzenlendi. Home Championship olarak bilinen bu turnuva 100 yıl boyunca devam edecekti. Bu arada İngiltere'de futbolla ilgili düzenlemeler tabii ki devam ediyordu. 70'li yılların sonlarında futbol maçlarının 90 dakikayla sınırlandırılmasına, hakemlerin düdük kullanmasına karar verildi. Ayrıca üst direk ve direkler arasında file kullanılması zorunlu hale geldi. 1884 yılında Ocak ayında oynanan FA Cup maçından sonra Upton Park takımı Preston'ı futbol oynayan oyuncularına para ödediği için federasyona şikayet etti. Ve federasyon parayla futbolcu oynatmak yasak olduğu için Preston takımını ihraç etme kararı aldı. Preston kendisi gibi oyuncularına para ödeyen takımlarla bir araya gelerek federasyondan ayrılmaya karar verince federasyon kararını geri çekmek zorunda kaldı ve oyunculara para ödemek artık yasal hale geldi. Ancak parayla oynatılacak oyunun futbol kulübünün bulunduğu bölgenin 6 mil civarında olması ve en az 2 yıldır o bölgede yaşıyor olması şartıyla. Profesyonellik yasallaşınca Blackburn Rovers takımı kendini profesyonel bir futbol kulübü olarak federasyona tescil ettirdi.
The Hungarians seem to settle down first on the mud pie pitch. Now they're off on the raid that brings the first incident of the match. Budai, number 7, and Flowers give chase.
Futbolda profesyonelleşme, yani oyunculara para ödeme yasallaşınca kulüplerin giderleri ani bir şekilde artış gösterdi. Ve bundan sonra kalabalık seyircilerin önünde oynamak, yani daha fazla bilet satmak önem kazanmaya başladı. 1888 yılında dünyanın ilk ligi kuruldu. 12 takımdan oluşan bu lig her hafta sonu farklı bir takımın sahasında bir maç yapmaya karar verdi. Bu ligle birlikte, yani aslında profesyonelleşmeyle birlikte futbol tarihi bir endüstrileşmeye başlayacak ve bambaşka bir hal alacaktı.
Böylece İngiltere'de futbolun ortaya çıkışını ve dünyaya yayılmasını izlemiş olduk. Futbol tarihinin ikinci serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.
So far, the visitors seem to have control of the game, but the Wolves often take some time to warm up. Now Shorthouse and Swinburne swing play round and head for Honved's goal. Swinburne must score, but Farago saves the day.